Medine'de parlayan nur, bugün göğsümde parlak. Gece gündüz naat okuyorum, Şimdi yaşamanın tadını çıkarıyorum. Allah'ın nuru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Şafak güneşi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tam şifası, Esselam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, Muhammed'in levhası ve kalemi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin türbesinin ihtişamı, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tatlı lütfu. Kıyamet gününün Bedir'i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın nuru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün kainat O'nundur, Tahtlarındaki sözler O'nundur, Özü parlaktır, En yüce sıfatlar O'nundur. Doğru İmam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin miracı, En güzel Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın nuru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Sevgili büyüklerin efendisidir sallallahu aleyhi ve sellem. Sevgililerin efendisidir sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberlerin miracıdır sallallahu aleyhi ve sellem. Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem.
Medine'de parlayan nur, bugün göğsümde parlak. Gece gündüz naat okuyorum, şimdi yaşamanın tadını çıkarıyorum. Allah'ın nuru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Şafak güneşi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tam şifası, Esselam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed'in levhası ve kalemi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin türbesinin ihtişamı, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tatlı lütfu. Kıyamet gününün Bedir'i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın nuru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün kainat O'nundur, tahtlarındaki sözler O'nundur. Özü parlaktır, en yüce sıfatlar O'nundur. Doğru İmam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şafak güneşi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin miracı, En güzel Allahu aleyhi ve sellemin tam şifası. Esselam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tam şifası. Esselam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tam şifası. Esselam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed'in levhası ve kalemi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin türbesinin ihtişamı, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tam şifası. Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem.